Merhaba arkadaşlar, ben Gizli Kimlik. Adımı söyleyemiyorum çünkü gizli kimlik. Bu benim ilk videom. Bugün iyi kahve güzel kahve oynayacağız. Bakın ben de hiç oynamadım. İlk kez oynuyorum. Başlayalım. Ay, şehre yeni bir barista geldiği için çok heyecanlıyım. Yaşasın. Bu kahve işlerinde ben de biraz yeni sayılırım. Dükkanım hemen karşıda. Tamam. Adım Messi bu arada. Tanıştığımıza çok sevindim. İlk gün nasıl geçiyor? Gerildim. Açıkçası biraz gerginim. İlk kez bir kahve işletiyorum. Devam et. Kahveni denemek isterim aslında. Bana bir espresso yapar mısın? Tamam. Mutfağa hoş geldin. Burada bir şeyler... Yemin etsene. Tüm malzeme falan var. İlk olarak portafiltre öğütücüye sürükle. Aa, gözüme bir şey kaçtı ya. Su tut. Şimdi öğütülmüş kahveyi sıkıştıralım. Tamam. Ah, ışık yandığında tamperi bırak. Ne zaman ışık yanacak oğlum, yeter ya. Ha. Zaten yanmış. Espresso makineyi çalıştırdık. Güzel yapıyoruz. Espresso çizgiye ulaştı. Nereye gitti lan kahve, nereye gitti? Ha. Al bakayım. Vay! Keşke benim kahvemin tadı da böyle olsa. Sınamayı kesin geçersin. Sınama mı? Dünya Kahve Federasyonu sınaması işte. Tüm yeni baristalar için aşırı önemli bir sınav. Eminim yakında ne olduğunu duyarsın. Tamam. Şimdi gitmem lazım. Müşterilerim beni bekliyor. İlk günü güzel. Teşekkürler. Açıldığına çok sevindim. Yeni kahveler denemeyi severim. Selam. İşe gidiyorum. Bana bir espresso lazım. Tamam. Nasıldı lan? Ha. Bunu şuraya koyuyoruz. Biliyoruz. Ya biliyorum ya. Hah.
Al bakayım. Buna da şükür. Ne şükür lan? Espresso istedin, yaptım işte. O yeni bir barista. Ya siz de ilk kez barista gördünüz sanki ya. Baristayım işte, ne yapacağım? Amerika'nın sıcak. Tüm sıcak içecekler için kupa kullan. İlk önce bu hızlıca bu kurutalım. Ne? Heh. Güzel. Görüyorum. Al bakayım. Yeni kahveciye macera ararken böyle oluştu. Öf. Ya Allah'ım ya Rabbim. Boşa para kaybı şu an. Selam, ismin nedir? İsmim ne olsun? GizliKimlik tabii ki de. Allah. Gizli kimlik. Ben de senin kahve. Kahve. Kahveye bayılıyorum. Kahve şehrinden daha iyisi mi var? Güzelmiş ama kahve şehrine nasıl geldin? Arabayla mı, uçakla mı? Yoksa buraya kadar yürüdüm telefonumla. Paylaşımlı araç mı? Haha. Soruyorum çünkü bugünlerde trafik hepten çağından çağ. Tamam. İç çeker. Şu sıralar bütçem kısıtlı olduğu için asırlı şeyleri gerek sadece teşekkürler. Seviye atladık. İyidir. Buz küpleri ne alaka? Soğuk kahve yapacağız herhalde. Nefes alamadım çünkü videoyu durdurdum. Daha sonra bir. Geç kaldım. Barista DFK sınavına ben hazırlık yapabilmek için açtım. Böyle dersiciyim. Akıllıca. Biz yeni olduğumuz için kahvelerimiz kontrol sürecinde. DKF hepimizi tek tek sınayarak şehrin kahve standartlarına uyup uymadığımızı belirleyecek. Kahvelerin açık kalma sınamaya geçmemize bağlı. Vay be. Kafe için isim düşündün mü? Ne olsun? Daha sonra yapamaz mıyız ya? Yapamayız. Ne yapalım?
Fanatiko yok lan, Fanatiko ne? GizliKimlik olsun yani. Gizli kafe olsun ya. GizliKimlik mi, gizli kafe mi? İsim bulamadım, gizli kafe. Nedir bu? Oo harika, benimki de Carl's Cafe. Ben de Carl oluyorum. Hiç belli olmuyor var ya. Kafenin isminden hiç belli olmuyor. Pekala. Kahveyle ilgili bir... Ya 2 haftalık adamsın, bana bir şey mi öğreteceksin? Ne diyorsun be sen? Biliyordum zaten. İçeceklerinden tamam, bir espresso alayım. Espresso senin şeyine girsin. Bir tane kahve alalım. Al. Al iç. Kitabına uygun bir içecek. Etkilendim barista. Biliyorum. Saat kaç çalışmak için kafe yapmak? Güle güle. Karl mıydı o? Geçen gün onun kafesindeyim. 20 bu hastaya göre benden iyi olamaz da. Neyse. Ne yapalım yani? Bir buzlu americano. Tamam. Biliyorum americano yapmayı. Buz koyacağız sadece. Kahvem bitiyor. Ya oğlum nasıl yapıyorsun? Tamam. 2 kepçe oldu işte. Şunu döktük. Verelim şunu. Ben de siparişimi kolay sanardım. Senin ama şehirde espresso alayım. Espresso'dan başka kahve mi yok ya? Şu kahveyi bir dolduralım. Niye koyamıyorum? Kolum mu yok benim? Şunu takalım.
Nefes artık buranın müdeviyim. Buzlu su alayım. Daha koyamıyorsunuz. Soğuk su koyayım da donsun. Çok zordu. Oo, buz gibi ve enfes. Abi suyun neyi enfes ya? Sallama ya. Su içmişsin enfes diyorsun. Nefes alınca da enfes oluyor o zaman değil mi? Tam yağlı süt. Süt aldım. Geliştirmeler yapamıyoruz değil mi? Fiş. 34. Evet. Toplam eksi 3. İyidir. 5. yok. Bir 7-8'e kadar gelelim. Buranın sahibi sen misin? Hı, namını duymuştum. 2 gün önce açtım burayı. Bugün 3. gün. Ne ara duyduysan selam. Adım Benji. Uygulamalar geliştiriyorum ve ekspres zamanını istiyorum. Kısa zaman önce sen de oradan süt almıştın. Ne zaman aldım oğlum ben? Rica ederim bu arada. Tamam. Süt köpürtme robotum olmadığını görüyorum. Merak etme. O sana hemen çözerim. En yeni müşteri hediye olarak düş. Oo. Süpermiş. Süt ibriği al. Artık latte de yapabilirsin. Hatta bana bir tane yaparsın. Tamam. Kral senden para almıyorum istersen. Tamamdır. Şimdi şuraya alalım. Sütü aldık. Basılı tutuyorum. Niye eklemiyor bu sütü? Bence oldu ya. Hah. Tamam. Köpürtüyorum. Maskem kötüymüş. Düzelttim. Farkında değilim. Pardon. Sütü köpürttük. Hop. Sıcaklık gösteriyor. Hala köpürmedim ya bu.
Sonunda bitti be. Al bakalım, dürüst olayım, bu çok iyiymiş. Tadını çıkart. Daha ne yapacağım? Bugün trafik çok fena. Buraya gelene kadar canım çıktı. Bir latte alabilir miyim? Alabilirsin tabii ki de. Hatta alamazsın, yapmıyorum sana. Bizim kahve gene bitti ya. Allah geçti. Sıkıntı yok. Tamam tamam tamam, sakin. Allah de. Bunca yolu bunun için mi geldim ben? Evet. Zehir iç. Markette süt kalmamış. Ben kupada sütü. Süt espresso ne oğlum? Ben sana. Bu sütü köpürtmeye gerek var mı ya? Köpürtelim. Sevaptır. Ya gene maskem bozulmuş. Tamam. Tamam. Sakin. Sütü nasıl ısıtacağım ben? Sütü nasıl ısıtacağım ya? Anlayamadım. Hiçbir şey anlamadım ya. Bekle. Şunu at çöpe. Şunu bir getirelim şuraya. Ha. Şu süt. Süt espressoyu bilmiyorum ama. Düz espresso yapacağım ya. Süt espresso ne? Bekleyin. Geldim. Süt espresso ne ya? Espresso yapacağım direkt. Uğraşmayalım. Al şunu da kral. Al süt al. En sevdiğim kahve artık. Doğru yaptık lan.
Burada neresin demek? Americano yapmayı biliyor musun? Yok. Ben malım. Americano yapmayı bilmeseydim kahveci olmazdım. Bunlar da beni bir şey yapamıyorum sanıyor. Americano nasıl yapılıyordu? Al bakayım. Hayallerimdeki barista sensin. Sağ ol. Rüyanda görürsün artık beni. Aynen. Üçüncü seviye olunca ne olacak şimdi? 9,5 lira kâr ettik. İyidir. Şu maske hep bozuluyor var ya. Bekleyin. Tamamdır. Geliştirmeler, dükkan çalışma saatlerini uzatır. Dekora gerek yok, param biter. Geldim. Devam edelim. Pişt, gizli kimlik. Ha. Pardon, seni korkuttum mu? Sana göstermek istediğim şey, hadi çabuk gel benimle. Dışarı falan da çağırıyor. Bu ne lan? Şey nereye gidiyor? Düşünüyormuş gibi yapalım da. İnansın. Şşt, şuraya bak. En işlek yeri olduğunu inanamıyorum. Cidden mi? Ne diyorsun be ben şu an? Kalk kalklı beni gör. Öyledir. Aynen. Buraya hep iç çekiyor. Hadi git arkadaşlar. Emin misin? Vay, bismillah. Tamam. Selamünaleyküm. Kahın bu sabah senin kahvelerinden bak. Bir latte lütfen. Kah kim? Latte nasıldı?
Çok fazla sıkıntı yok ya. Bir şey olmaz. Şimdi şuraya alıyoruz. Aa, süt koymayı unuttuk. Sütü koyduk. Köpürtelim. İnşallah doğru yapıyorum bu var ya. Elime bir şey geldi ya. Allah, fazla sıcak oldu. Sıkıntı yok. Şimdi şunu çıkartalım. Yok, ilk buz. Ben niye latte yaptım şimdi ya? Ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Şunu bir çöpe at. Su da koyacaktık ama ya. Böyle vereyim, bir şey olmaz ya. Abartıldığı kadar yoksun. Sen sanki çok varsın. Gel de yap. Sıcak su lazım bana. Tamam. Sıcak suyu ne yapacaksın? Bana özel büyük bardak var. Sıcak sıcak yandım. Teşekkürler. Sen ne dedin ya? Para vermedi lan. Arkadaşım latte bir tane alabilirim. Tamam. Ben latte yapamıyorum ama. Yeter bu kadar. Şimdi ilk buz. Sonra sıcak su. Sonra süt. Şu bir.
Bak bak, iki tane latte istemiş, bekleyemiyor değil mi? Al. Nasıl doldurdum lan ben de orada? Heh. Şu da iki. Beğeneceksin, zorundasın. Al. Daha iyi olabilir. Eksi 28. Bence bugünlük bu kadar yeter. Şu gün bitsin de. Geceleri gözüme girmiyorum. Bilemez miyim barista? Yapıştır bir espresso. Sana yapıştıracağım görüyorsun. Tamam. Al. Al. Bu bende harika bir izlenim bıraktı. Kaymak gibiydi açıkçası. Selam barista, sana hediye var. Yaşasın. Espresso tabelası alır. Bu bize yemeyeceğim benim dekorun tadını çıkar. Olur. Şu dekoru bir takalım. Bugünlük bu kadar. Ama şu dekoru bir takalım öyle. Bakarız. Nasıl oldu? Güzeldir. Ana sayfa, dekorasyonlar, ön alan. Espresso tabelası. Gözükmüyor ki. 5. güne gelmeyelim. Burada bitirelim. Güzeldi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Şuradan abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.